Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanal videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Doktorcudan Kaçış oynayacağız. Ve bu şurada diyor ki gidin anahtarı bulun. Ama anahtarı biz nerede bilmiyoruz. İşte ben buldum anahtar. Arkadaşlar ilk seferinde anahtarı buldum ve kapıyı açtım geçtim. Yani kapı şöyle bir şey geçtim. Evet. Buraya da geçtim. Galiba yerde diş macunları var. Çekilir misin arkadaşım? Ben bir orada kaydolsaydım. Şu an geçmeye çalışıyorum. Hayır. Küçük küçük dişler arkadaşlar. Ben oradan nasıl geçeyim? Şu an buraya geldik. Bu da... Oy. Oy. Şu an çok zorlanıyorum. Hayır. Aa, ölmedim, ölmedim, ölmedim. Yuhu, ölmedim. Gidiyoruz. Bakalım ne yazmışlar. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Kendi kendilerine yazıyorlar arkadaşlar. Kendi kendilerine kafadan yazıyorlar. Ben bilmem. Kafa kafa kafa. Arkadaşlar ya en zorlandığım yer burası. Hayır. Kesin öleceğim. Kesin öleceğim. Kesin. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Ben yeni kanala yeni videolar atamıyordum. Onu soruyorsunuz yani merak etmeyin. Ben kanalı atamadım. Neden? Çünkü o günlerde bir sorunlar çıktı. O yüzden kanala video pek atamadım. Yani boşuna yorumlarınıza yazmayın ki video atmadığın gün ne oldu? Ne bileyim yani bir şeyler oldu, bir şeyler döndü. Yani merak etmeyin diye ben size bunu söyleyeyim. Bir de ki arkadaşlar siz hangi kuzey karakterlerini seviyorsanız aşağıya yorumlara yazın. Mesela Yıldız mı, Kuzey mi, Yıldızcı musunuz yoksa Sefkuzcu musunuz? Bunları aşağıya, bir de Nahyılcı musunuz? Bunları aşağıya yorumlara bekliyorum. Atarsanız hepinizden çok mutlu olurum. Şu anda buraya geldik. Burası neresi? Ay, konuşmaktan lafa daldım arkadaşlar. Evet şu an galiba şöyle. Aha, bunu alacağım. Şimdi bildim. Yerimiz doldu. Ya hayır, nereye geldim ya?
Evet arkadaşlar, bir sorun çıktı, kusura bakmayın. Ve şu anda nereden gidecektim? Buradan mı? Evet, buradan. Bunu onun içine sallıyor. Ve oradan kapılar açılacak ve düşmeyeceğiz arkadaşlar. Bunları hepiniz kendiniz yaparsınız. Böyle geçirirsiniz ama başkasının şekilde bir yaparsanız, başkası yaparsa size yardım ederse geçmeyin. Yoksa düşüp ölebilirsiniz yani. Kutular var. Aşağıda diş macunu rengi var arkadaşlar. Ama beyaz, kırmızı, mavi. Ay ya, düştüm. Öldüm. Arkadaşlar bir de bana arkadaşlık isteklerinizi getiriyorsunuz ama yerim çok dolu. Yani bazı arkadaşlar da bana arkadaşlık listesi verdi. Yani çok dolu yerim. Yerimi boşaltıp sizi kabul etmeye çalışacağım. Yani bir sürede çalışacağım. Bilmiyorum nasıl yapacağım ama <laughs> çalışacağım, çalışacağım. Merak etmeyin yani. Ben burada gizli kapıyı bul diyor. Ben buraya diyorum. <gasps> Arkadaşlar bildim. Olamaz. Olağanüstü. Şu anda geçtim. Ne gidiyor? Hayır, diş doktorcunun ağzına gideceğiz. Hasta mı bu yoksa diş doktorcusu mu? Diş doktorumuz mu yoksa hasta mı arkadaşlar, bilinmiyor da pek yüzünden. Hayır. Bakalım dişleri nasılmış. Ay, dişleri sapsarı ya. Ay, çok iğrenç. Arkadaşlar ben istemem böyle dişlerim olsun. Arkadaşlar yüzümü görmek istiyor musunuz? İstiyorsanız aşağıya yorumlara yazın. Bakın 1 milyon yorum, yani 1 milyon yorum gelirse yüzümü göstereceğim. Ama gelmezse yüzümü hala merak edin bakalım. 100.000 like gelirse de ne yapacağım? Sürpriz olsun size arkadaşlarım. Size sürpriz olsun ne yapacağım. Yoksa sürprizin tadı kaçar. Söyleyemem sürprizi. Söylersem şok diyebilirsiniz ve sürprizin tadı kalmaz arkadaşlar. Söyleyeyim mi? Hayır ya, söylemeyeceğim. Tut, tut kendini, tut kendini. Arkadaşlar sizce benim adım ne? Kendi ismim ne? Yorumlara aşağıya yazın. Eğer ki kimin doğru adımı doğru bilerseniz onun cevaplayacağım. Yorumun altına cevap bırakacağım.
Oy, bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar bir de Kuzey Yıldızı'nın dışarı çıktık. Bir de Kuzey Yıldızı'nın yeni bölümlerini, böyle eski bölümleri, yeni bölümleri isterseniz böyle bir şey yapabiliriz. Arkadaşlar gidip biraz oynayalım mı? Oynayalım mı? Gidelim. Benim bir tane merak ettiğim yer var arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Şu aşağıda falan bir yerler var ya. Arkadaşlar benim çok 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 istediğim yere gitmem var. Şu karşıda görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Oraya gideceğiz. Arkadaşlar kim hey diyebiliyor? Hadi yorumlara. Ay çok abarttım değil mi yorumlara? İsterseniz yazın, istemezseniz yazmayın. Bu sizin kararınız. Hadi aşağıya yorumlara bekliyorum. İsterseniz yazın. Hayır, hayır, hayır. Düşeceğim. Dur, düşelim mi? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup beğenmeyi, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Eğer dediğim gibi 100.000 like gelirse yüzümü göstereceğim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.